Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla sizle beraberiz. Böyle oturuyoruz. Akşamüstü oldu. İşten geldik. Şimdi kuşlarımızı salalım. Biraz sizle muhabbet edeceğiz. Künye hakkında konuşacağım bugün biraz. Ufak bir not olsun. Bu konulara önem veren, değer veren arkadaşlar var. Hatta profesyonellerin hepsi kullanıyor. Şimdi bir kuşlarımızı salalım dışarı. Bir şöyle dolaşsınlar. Biz de anlatacağım birazdan arkadaşlar. Hem böyle kuşlarımız bir hava alsın. Hem de biz de sizlerle bir konuşalım bakalım. Kuşlarımız da çıksınlar dışarı. Biraz taş yesinler arkadaşlar. Kuşları bol bol dışarı salın. Mümkün olduğu kadar salın dışarı ki bakın benim o mineral taşı var. Nasıl yiyorlar arkadaşlar. Birçok kuşçu kullanıyor da kullanmayan arkadaşlar da var. Yani tavsiye ederim, o mineral taşı var. Aslında bu ineklerin yalama taşı bu. İneklerin, koyunların falan. Mineral taşı bu. Vitamin ve mineral taşı. Onun etrafında işte yağmur yağıyor, su yağıyor, işte ıslanıyor. O kumları falan çok güzel yiyorlar arkadaşlar. O üstünden de yiyorlar da o kumları falan, kenarına dökülen kumlar, o suyunun geçtiği kumları falan çok iyi yiyorlar, taşları. Hani tavsiye ederim, böyle bol bol dışarı çıkarttığınızda mutlaka olsun yani. 8-10 lira bir şey. Pet shoplarda, bu hayvan yemcilerinde falan bulursunuz bunu. Gerçi daha önceden birçok arkadaş soruyordu nerede satılır diye. Bu yemcilerde, büyükbaş hayvanların işte o aksesuarların satıldığı yerlerde var yani bu mineral taşı. İnternetten de bulursunuz yani. 8-10 lira bir şey. Yalama taşı diye yazın. İneklere yalama taşı diye. Çıkar zaten. Var yani, çeşit çeşit var. En ucuzundan alın koyun yani. Bakın kuşlar nasıl hemen salar salmaz dışarı çıktılar. Hemen onun etrafında kumlar var. Onları yiyorlar. Tabii su süzülüyor. Onun suyu böyle zamanla aynı yerde kala kala etrafına yayılıyor onun vitamini, minerali. O kumları falan böyle deli gibi yiyorlar. Sanki yemiyorlar gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani güzel bir şey. Tavsiye ederim. Ben yıllardır kullanıyorum. Profesyonel büyük kuşçuların hepsi de kullanıyor yani. Tabii onlar daha yeni yeni öğrendiler de.
Biz 8-10 yıldır kullanıyoruz yani arkadaşlar. Her neyse. Bugün arkadaşlar künye yaptırdım. Künyenin önemi diye. Bakın şöyle bir künye yaptırdım. Bunlar demir künye arkadaşlar. Künyeyi niye takıyoruz? Hani birçok profesyonel kuşçu kullanıyor. Biz de kullanıyoruz. Niye? Ya kuşun markası belli olsun diye. En önemlisi ise bu künyelerde numara var arkadaşlar. Göstereyim. Hatta dur eski künyeyi göstereyim başta. Bakın. Hani burada telefon numarası gözüküyor mu? Şöyle yakın alayım. Bakın isim yazıyor. YouTube işareti var. Tatar Sedat. Telefon numarası. Ve künyede bir numara var bak arkadaşlar. Bakın bu 88 numara. Gördüğünüz gibi. Hani bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Yani kuşların kayıtlarını rahat tutabiliyorsun, tutmak için. Bakın 88 numara. Bunun bir defteri var ufak. Yazıyorsun işte 88 numaralı künyeye işte atıyorum arka tepe dumanlıyla işte Sabuni'nin yavrusu diye. Ya da annelerinde de künye vardı. Biz yıllardır kullanıyoruz işte. Mesela bu 2020 markası. Hani 2020 ya da 2019 kuşlarının işte 18 numarayla 45 numaralı kuşun yavrusu 2021 88 numaralı falan diye şey oluyor. Hani kayıt tutabiliyorsunuz. İkincisi benim başıma çok geldi arkadaşlar. Hani kuşunuz kayboldu. Gerçi buralarda öyle bir sorun yok ama İstanbul, işte Ankara gibi büyük şehirlerde falan bakan arkadaşlar yavru kuşlar kaybolabiliyor. Yani onu da insaflı bir insana denk gelmesi lazım ki buradan telefon numarasından arayıp size söyleyebilirler. Benim başıma çok geldi. Nasıl geldi? Ben kuşları verdiğim arkadaşlar sağ olsun çoğu kaçırıyor. Beni arıyorlar işte diyorlar abi böyle böyle bir kuş var elimde. İşte şu renkte ayağında künyesi var diye arıyorlar. Yani sattığı kuşları. İşte kuş bana geldi falan diye. Ondan sonra işte biz de ona yönlendiriyoruz. Şöyle bir şey geldi başıma. Bir arkadaşa satmıştım. Kuş 4-5 tane yavru vermiştim. Yavru. 5-6 tane yavruydu sanırım. Çocuk işte kaçırıyor kuşu. İşte birkaç gün sonra arıyor beni, diyor abi diyor işte diyor kuşu kaçırdım diyor. Falan diyorum. Yani yapacak bir şey yok İstanbul'da.
O kapattı. Onun arkasından birisi aradı. Bir numara. Ya dedi böyle böyle işte ben işte Bağcılar'da oturuyorum. İşte abi bir kuşun var elimde falan. Aa dedim ben onu sahiplendirmiştim. İşte o kaçırmış falan. Ondan sonra onlara birbirlerinin numaralarını verdim. Onlar işte artık buluşup kuşlarını geri aldı yani çocuk. Hani bu güzel bir şey. Biz de verdik. Biz de yani yakaladığımız ayağında markası olan, telefon numarası olan kuşların birçoğunu verdik yani sahiplerine. Arayıp söyledik. Kimisi aldı, kimisi almadı. Hani bu işe de yarıyor. Kayıt tutmaya da yarıyor. Bir de marka yani sizin kuşunuzun olduğu belli oluyor yani. Birçok insan da buna dikkat ediyor. Ben de dikkat ediyorum. Niye? Yani bir kuş alırken yani şu yaklaşık 1 liralık bir şey. Hani bunu değer verip kuşuna takan bir insan demek ki kuşlarına değer veriyor. Kuşları ona göre güzel diyorum yani. Çünkü marka takmayan ya olabilir. İyi kuşlar da var markasız ama hani bir marka takıyorsa mutlaka kuşuna değer veriyordur. İyi kuştur diye düşünüyorum ben kendimce. Tabii şimdi biz postalara zaten sürekli takılıyor. Onu biliyoruz. Onların hatta çipli falan oluyor da. Ben bu zamana kadar şöyle bir plastik marka kullanıyordum arkadaşlar. Şöyle. İçi alüminyum kaplama, dışını plastik yazıyla yazıyorlar. Hani bu zamanla bunun hayvanın ayağındayken bir şey olmuyor ama işte bazen bunun yazıları siliniyor, işte su alıyor falan. Ben de bu sene çok yavru aldık. Bayağı bir yavru aldık. Şeyim bitti, ne derler ona. Markam bitti. Bir de fark ettim ki yani bu kuşların paçalarını çok bozuyor arkadaşlar yani. O yüzden markanın şeklini değiştirmek istedim. Hani daha ince bir marka yapmak istedim arkadaşlar. Şöyle şimdi göstereyim size. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Telefon çaldı. Telefona bakmak zorunda kaldım. Dediğim gibi şöyle bir marka kullanıyordum. Ya bu dikkat ettim, paçaları bozuyor. Bu geniş arkadaşlar. Hani ben hep böyle kullanıyordum. Daha önceden daha da genişleriydi bunların. Tabii şimdi teknoloji gelişti. Tabii bu sektörde bayağı bir arttı. Hani artık şöyle bir marka çıkardılar. Bana göre biraz daha kaliteli gibi. Hem komple demir arkadaşlar. Bakın hem de şunu bir çözeyim. Kaç numara bu?
Bir numara. Ya bu hem daha kaliteli hem de daha ince arkadaşlar. Yani bundan farkı, şimdi bu plastikler biraz kalın oluyor ve kuşun paçasını bozuyor. Ben bu sene, yani bu sefer böyle bir marka yaptırmak istedim. Yani görüyorduk, birçok yerde görüyorduk arkadaşlar. Hani böyle şey gibi geliyor ama ne derler ona, ufak gibi geliyor ama aslında bunlar da aynı çapta. Bakın yani şunun kalınlığına bakın, bir de şunun kalınlığına. Tabi bunların da zararı olur ama paçaya onlar kadar olacağını düşünmüyorum. Hatta bundan önceki videomda var arkadaşlar. Eğer koyabilirsem koyarım. Şu araya sıkıştırırım. Beyaz yavrum vardı. Bir paçası kocaman, bir paçası şey. Var yani bizde kuş var arkadaşlar. Bakın bir şey göstereyim bakın. Marka paçayı nasıl bozmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu taraftaki paçaya bakın, bir de bu taraftaki paçaya bakın. Yani marka biraz paçanın şeklini bozuyor ama küçük yani dar. Yani bir markanın paçasına zarar verdiğini şey yapıyor. Ne derler ona, belli ediyor. O yüzden böyle ince, hem bu komple demir arkadaşlar. Hani pek deformasyon yaşayacağımı zannetmiyorum. Daha önceden kullanmadım ama hani demire lazerle yazıyorlar bunları bildiğim kadarıyla. Bununla yani paçaları daha da bir şeklini koruyacağını düşünüyorum. Bakın ismimi yazdım, telefon numaramı yazdım. Buna da pek yazı yazamıyorlar. Normalde İstanbul falan da yazdırmak isterdim ama bakın bunda da numara var. Pek gözükmüyor ama arkadaşlar. Şöyle kameraya doğru tutsam. Bakın bunda da bir numara var yani. 01 diye, 001 diye. Hani bu şimdi yeni yavrular var. Onlara takınca hep beraber göreceğiz bakalım. İyi mi düşündük, kötü mü düşündük diye. Hani bu daha ufak olduğu için daha kullanışlı olacaktır. Hem çoğu işte ilk yavrularına falan, gerçi pek ben rastlamadım ama yumurtaya zarar falan verdiğini. Yani bunlar daha iyi gibi duruyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, deneyince hepimiz göreceğiz yani. Deneyince göreceğim. Ama bunlar daha güzel. Benim biraz daha hoşuma gitti. Bunlar çok kalın, dediğim gibi paçaları bozuyor yani. Bunlar inşallah hayvanların paçalarını bozmaz. Hani profesyonel insanlar sürekli kullanıyor.
Yani şöyle gördüğünüz gibi birden 100'e kadar üzerinde de numara var. İnternette olsun, birçok sayfada olsun bunları yapıyorlar arkadaşlar. Tanesi 90 kuruş. Kargo ile tanesi 1 liraya geliyor yani. 100 tanesini 100 liraya mal oldu bana. Hani kullanmak isteyen arkadaşlara şöyle böyle bir tavsiyem olsun. Hani marka takmak iyidir arkadaşlar. Hem telefonunuz yazar üzerinde, hem de kuşlarınızın markası olur, numarası olur. Siz de o numaraya göre kuşlarınıza ne derler ona, kayıt tutabilirsiniz. Ve birçok profesyonel insan da dediğim gibi bunlara kayıt tutuyor. Bu inceleri kullanacağız. Bu zamana kadar bu kalınları kullandık hep. Yani o zamanlar yoktu arkadaşlar. Yani biz marka kullanmaya başladığımızda böyle gelişmiş şeyler yoktu. Tek tipti yani. Şimdi istediğiniz şekilde marka bile yaptıranlar var yani. Hatta çeliğe, gümüşe falan da yazdıranlar var. Biz buna yetti paramız. Bunları aldık. Bakalım kullanacağız. İnşallah tahminlerimiz tutar. Paçalarına zarar vermeden daha düzgün paçalı bir kullanışı olur herhalde. Hani marka kullanmak isteyen arkadaşlara böyle bir bilgi verelim dedik. Umarım böyle bilgiler size faydalı olur. Siz de kullanırsınız ki hani kayıtlı kuşlarınız olur. Bilirsiniz yani hangi kuşa ne taktığınızı. Hatta üzerinde sene falan da yazdırabilirsiniz ki her seneye göre kuşlarınızın hem yaşını şey yaparsınız hem de soy takibi kolay olur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamız var tatarsedat34 diye. Oradan da bizi takip eder, sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.